Merhabalar, Peri'nin Sihirli Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle daha önce pandispanyasını yaptığım pasta tarifimi paylaşacağım. Bir önceki videoma pandispanya tarifimi ekledim. Oradan bakabilirsiniz. Gelelim pastamızın yapılışına. Öncelikle muhallebimizi hazırlayacağız. Muhallebimiz için dört dolu yemek kaşığı un, dört dolu yemek kaşığı nişasta, bir su bardağından bir parmak eksik şeker. Tenceremizi alalım, karıştıralım. Üzerine bir litre sütü ekleyelim. Ocağımızın altını yakmadan bütün karışımı karıştıralım. iki yumurta sarısını ekleyelim ve ocağımızın altını yakarak orta ateşte kaynamaya başlatalım. Kaynadıktan sonra bir yemek kaşığı tereyağı, bir paket vanilya ekleyelim ve ocağın altını kapatalım. Tereyağı eriyene kadar karıştırmaya devam edelim. Tereyağı eridikten sonra üzerini streç filmle kapatalım. Temas edecek şekilde buzdolabında en az iki saat dinlendirelim. Pastamızın dış kaplaması için iki paket pastacı kreması, iki paket kremayı mikserle çırpalım. Ben e, çırptım. Kıvamı koyu geldiği için yaklaşık toplamda yarım su bardağı sütümü açmak için kullandım. Malzeme listesini tam olacak şekilde açıklamalar kısmına yazdım. Oradan ulaşabilirsiniz. Pandispanya tarifimin linkini de ekledim. Daha sonra iki saat dinlendirdiğim kremamı öncelikle biraz karıştırdıktan sonra üzerine bir poşet krem şanti ekleyip karıştırmaya devam ediyorum. Krem şantimi de iyice yedirdikten sonra bu şekilde dinlenmesi için de buzdolabıma kaldırdım. Dinlenen muhallebimin üzerine on adet çileği doğradım ve içine ekleyip karıştırıyorum. Daha sonra pandispanyamın en üst bölümünü pastamın tabanına yerleştirdim. Üzerine dolapta beklettiğim kremamı ekliyorum. Kenar kısımlarına fazla gelmeyecek şekilde ekleyelim. Aksi takdirde yanlardan çıkabiliyor.
Daha önce yaptığım, hazırladığım pandispanyadan tam dört kat çıkmıştı. Buzdolabımda hazırda olan pandispanyamı da bir kat olacak şekilde ekledim ve tam beş katlı bir pasta yaptım. Bu şekilde bir kalıpta yaptığınız zaman pastanız daha düzgün çıkıyor. Son katımı da yerleştiriyorum. Kelepçemi yukarı kaldırarak pandispanyamın en alt tabanını üstüne yerleştiriyorum. Ve hazırladığım pastacı kremasını üstüne bir kat olacak şekilde sıvıyorum. Bu sıvama çok önemli değil. Üzerine süsleyeceğimiz için altta görünmeyecek. O yüzden kabaca sıvadım ve buzdolabında dinlendirmeye bırakıyorum. Kalan pastacı kremamı ikiye böldüm. Bir yarısına sarı, bir yarısına da pembe gıda boyasını ekleyerek karıştırdım. Muhallebim bana fazla geldiği için daha önceki muhallebim, benmari usulü erittiğim çikolatayı muhallebime ekliyorum ve blenderla karıştırıyorum. Şöyle bir duy kullandım. Altılı, yıldızlı, kapalı duy. En altına kakaolu kremamı önce sıkıyorum. Daha sonra sıktığım yerin üzerinden dolayarak gül şeklini veriyorum. Önce sıkıyorum, etrafından döndürüyorum ve gül şeklini veriyorum. Bütün sırayı bu şekilde kakaomu bitirene kadar tamamlıyorum. Krema sıkma tekniklerinden en püf noktasını söyleyeyim. Kremanızı orta kısımdan değil üst kısımdan sıkarak şeklinizi verin. Daha sonra pastacı kremamın yetmeyeceğini anlayınca bir poşet krem şantiyi de ekleyerek pembe sıramı da tamamlıyorum. Ancak biraz cıvık oldu krem şantim. Size tavsiyem bir saat buzdolabında krem şantinizi mutlaka dinlendirin. Çünkü elinizin sıcaklığıyla da eriyor. Bu şekilde bütün pastamı kaplıyorum.
Elimin sıcaklığıyla daha da fazla eriyor krem şantim. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyorum ve sarı olan krem kremamı da en üst kısmına gelecek şekilde aynı şekilde gül şekli vererek tamamlıyorum. Pastamızı en az bir gece buzdolabında bekletirsek çok harika bir sonuç alırız. Ben bu şekilde zaten çekimlerimden de anlaşıldığı gibi akşamdan hazırladığım pastamı bir gece buzdolabında bekletiyorum. Daha sonra servis ediyorum. Üzerine de pasta süslerinden ekliyorum. Özel günlerinize yakışacak bir pasta. Doğum günlerinde, özel günlerde harika bir pasta tarifi paylaştım sizlerle. Siz de videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Pastamın iç dokusunu da göstermek istedim. Bu arada pandispanyam o kadar yumuşak oldu ki o yüzden ıslatma gereği duymadım. Kremamla birlikte ıslanmıştı ve yumuşacık olmuştu. Deneyen herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.